Şimdi Necip Fazıl'a, Üstad Necip Fazıl'a diyorlar ki Allah bize adliyle tecelli etsin Üstad. Adliyle yani adaletiyle tecelli etsin. Bir duasını üstada söylüyor. Necip Fazıl diyor ki hayır. Allah bize adliyle tecelli etmesin, fazlıyla tecelli etsin. Bizi hiçbir değerimiz olmadığı halde fazlıyla mükafatlandırsın. Eğer bize adliyle tecelli ederse biz yanarız. Neden böyle söylüyor? Çünkü hesap çok basit. Bir günde Allah bize kaç saat verdi? Sabahtan akşama kadar, akşamdan diğer sabaha kadar. Toplamda bir günde kaç saat geçiriyoruz? 24. 24 saatin eğer adliyle tecelli etse, adaletse mesele, 24 saatin kaç saatini biz kendimize ayırmamız lazım? Kaç saatini bizi yaratan ayırmamız lazım? 12 saati kendimize ise yeme, içme, uyuma, eğlence, gezme, çalışma. 12 saatini kendimize ayıracaksak 12 saatini de Rabbimize ayırmamız lazım. Adalet bu değil midir? 24'te yarı yarıya, %50. 50-50. Bizden ne kadar istiyor? Allah bir günde bizden ne kadar istiyor? 1 saat. 23 saat sana, 1 saat bana. O da benim için değil, senin için, senin eğitimin için. Senin nefsini terbiye edebilmen için, kalbini, ruhunu, aklını temiz tutabilmen için. Devamlı bedenini temiz tutabilmen için nasıl suya ihtiyacın varsa, ruhunu, kalbini, aklını temiz tutabilmek için de bu ibadetlere ihtiyacın var. İbadetler olmazsa ilahlaşırsın. Bakın, ibadetler olmazsa ilahlaşırsın. Hocam nasıl iş bu ya? İlahlaştığını zannedersin. Kulluktan çıkarsın artık, benim ihtiyacım yok dersin. Duan varsa sen kulsun. Duan yoksa, istediğin bir zat yoksa demek ki sen de ilahsın. Sen de kendini bir nevi ilah görüyorsun. Hiç kimseye muhtaç değilim ben. Hiç kimseden bir şey istemem. Bir şey istedim mi alırım. Para var bende. <laughs> Oğlum sen ne ayaksın ya. Ne ayaksın ya. Burnun akıyor. 3 gün burnunun akıntısını gideremiyorsun. 4 tane doktora gidiyorsun. Burnun akıyor ya. 3 gün boyunca zengin adam trilyarlık. Yatının yıllık park kirası 60.000 TL. Yat sahibi adam. Yatın fiyatından bahsetmiyorum. Yıllık park kirası bu. Yat marinada durur. Marinada bu adam haftanın 2-3 günü gelir, orada bir yemek yer ya da çıkar. Biz köprünün oradan dolanır gelir. Yıllık kirası ne kadar? 60.000 TL. Yıllık kira yata park kirası verdiği 60.000 TL para veriyor ama burun akıntısını gideremiyor. 4 tane doktor geziyor. Bir hafta böyle sürer diyor doktor. Sen bu kadar aciz bir adamsın. Cırcır oluyor, cırcırı gideremiyor. Sen nasıl zenginsin oğlum ya? Neyinle övünüyorsun ya? Hulika min ma'in dafiq. Biz onu atılıp giden az bir sudan, pis bir sudan yarattık. Bir meniden yarattık seni. Sen nasıl bana havacıva yapıyorsun ya? Sen nasıl bana şekil yapıyorsun? Allah böyle söylüyor. Mevla Teala Hazretleri bu insanlara hidayet versin. Amin.